Haber, ben haber sana haber vereceğim bir yarım saat.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli muhtarlarımız, değerli daire amirlerimiz, saygıdeğer basın mensuplarımız. Bazen muhtarlarımızın yaptığı işlev, verdikleri bir takım belgeler üzerinden son dönemlerde tartışılır hale gelmeye başladı. İşte bir takım belgeler E-Devlet üzerinden de alınabiliyor, başka kurumlarda veriyor. Muhtarlık hakikaten gerekli mi gibi bir takım sorular sorulmaya başlandı. Bu soruları soranların, muhtarların asıl işlevlerinden haberleri olmadığını değerlendiriyoruz. Çünkü muhtarın temel görevi vatandaşla devlet arasında köprü olmak, o iletişimi kurmak. Bizim Türkiye'nin, Anadolu'nun her yerinde, en ücra köşesindeki on on beş vatandaşımızın bulunduğu, fiilen o kadar vatandaşımızın yaşadığı köyümüzde de, İstanbul'da nüfusu yüz bini bulan mahallelerimizde de muhtarlarımız var. Ve bu kıymetli muhtarlarımız devletle vatandaş arasında çok önemli bir köprü vazifesi görüyorlar. Vatandaşın yaşadığı sorunları, problemleri devlete aktarıyorlar. Devletin vatandaşına ulaştırmak istediği mesajları doğrudan birinci elden vatandaşlara ulaştırıyorlar. Dolayısıyla muhtarlık müessesesi on dokuzuncu yüzyıldan beri gelen, Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri devam eden bizim devlet yapımızın en köklü müesseselerinden bir tanesi ve olmaya da devam edecek. Biz muhtarlarımız sayesinde vatandaşlarımıza doğrudan temas etmeye, vatandaşlarımıza devletin ihtiyaçlarını, isteklerini, taleplerini iletmeye, vatandaşlarımızın devletten olan taleplerini de almaya devam edeceğiz. Bu görev hiçbir zaman kesilmeden yürüyor olacak. Dolayısıyla muhtarların temel görev ve işlevi belge dağıtmak değil, aradaki bu köprüyü yeri geldiğinde gönül köprüsünü oluşturmak. Muhtarlar Derneği Başkanımız yaptığı konuşmada çok güzel belirtti. Yaşadığımız pandemi sürecinde, yaşadığımız deprem de dahil olmak üzere çok büyük afetlerde muhtarlarımız birer kanaat önderi olarak hem köylerinde hem mahallelerinde mahallelinin organize olmasını, vatandaşın organize olmasını, vatandaşın tek yürek tek bilek olmasını ve ihtiyaç sahiplerine bu yardımların ulaştırılmasında çok kilit roller oynadılar. O süreç içerisinde devletin yanındaki duruşlarını, milletin yanındaki duruşlarını gösterdiler. Ben tekrar bütün muhtarlarımıza bu süreçlerde emek veren, devletinin yanında olan, devletle beraber milletine, vatandaşına hizmet eden bütün muhtarlarımıza teşekkür ediyor. Önümüzdeki dönemdeki yeniden seçilme ihtimali olan muhtarlarımıza başarılar diliyorum. Yeni adayları da tekrar karşımızda görmekten, demokrasinin bir gereği olarak orada onlarla beraber olmaktan memnuniyet duyacağımızı da söylüyorum. Çünkü muhtarlık müessesesi aslında bizim demokrasimizin de, doğrudan demokrasinin de en önemli araçlarından birisi. Vatandaş birebir görüştüğü, birebir temas edebildiği, çok yakından tanıdığı adaylar arasından muhtarlık için seçim yapıyor.
Emin olunuz ki seçime girmek, oy istemek, vatandaşın teveccühüne e, mazhar olabilmek çok zor bir iş. Bunu başaranları şimdiden tebrik ediyoruz. Aday olanlara da başarılar diliyoruz. İnşallah önümüzdeki seçimlerde de yine beş yıl boyunca devlete millete hizmet edecek muhtarlarımızı seçecek olacak vatandaşlarımız. Şimdiden ben adaylara, buradaki muhtarlarımıza başarılar diliyor. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Bunların hepsini aldım. Orada işte şey haberi ben yazdım. O gün akşam falan vardı. Arkadaşlara da ben gönderdim. Sonra herkes de pek güzel. Kusura bakmayın.